Merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir video çekeceğiz. Ne çekeceğiz? Vlog çekeceğiz. Bir şey geldi. <laughs> Bir anda bir. Neden vlog çekiyoruz? Sizden gelenler soruları çok birikmiş ve bizim vlog çekmemiz gerekiyor. Ve bazı arkadaşlarınızdan çok fazla istek geldi. Videolar beğenilsin. Lütfen. Videolar beğenilsin. Evet neyse. Ee, şimdi sorulara geçiyorum. İlk önce Ceren'le başlıyoruz. Ceren, seni seviyorum canım benim. Evet, en sevdiğim ve en sevmediğim yemek. En sevdiğim patatesli yemeklere bayılırım. En sevmediğim yemekler bezelye. Nefret ederim ve ıspanaktan da nefret ederim. Benden uzak dursunlar. Sevgi. İkinci sorumuz sevgiden. Sevgi seni de çok seviyorum. Adın sevgi olduğu gibi kalbimdesin. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Güzel soru. Bu soruyu beğendim. Bu soruyu onun için buraya aldım. E, çünkü ben kendim yazdım. Yazım kötüdür gördüğünüz gibi. Onun için fazla bakmayın. Gözleriniz gözleriniz kör olur. Allah muhafaza. Büyüyünce ne olmak istiyorum? Mimar olmak istiyorum. İdeallerim var. İdeallerimden biri şunlar. E, dünyada bazı şeylerin eksik olduğunu görüyorum. Ve Amerika'da yani dış ülkelerde daha çok olduğunu görüyorum o şeylerin. Ve bizi dışladıkları için ben de onları dışlamaya karar verdim. Ama yine de Amerika'yı severim. Dostumdur. Evet. Begüm'e geçiyorum. Mimar demiştim. Ee, Begüm'e geçiyorum. Begüm en çok sevdiğin ruj demiş. Evet, en çok sevdiğim rujlardan biri. Ben hazırladım zaten. Flormar'ın böyle biraz cırt rengi. Ee, P sekiz yüz sekiz renk. Bir de şu anda dudağımda olan bu e, Deb o dur Deborah Deborah Deborah'ın bunu bir arkadaşımdan gördüm. Kullanmaya karar verdim. Onda kırmızısı vardı. Ben de şu an açık bir pembesi var. Açık demeyeyim. İşte böyle ten rengi gibi. Ee, bakalım kaç numara? sıfır altı. dokuz gibi görünse de bu altı. Şöyle göstereyim, altı. Evet. Şimdi U dörde geçiyorum. Zehra'dan gelmiş bu soru. Ee, en çok sevdiğim parfüm. Çok güzel bir soru Zehra. Teşekkür ederim. Avon'un şu Avon'un gördüğünüz altında da yazıyor zaten. Incandescent adlı e, ruj diyecektim. Parfümünü çok seviyorum. Kokusu çok keskin. Ee, fazla keskin. <coughs> Ama yakından keskin yani. Bu da çok keskin. Bu da çok keskin. Paris Paris'in Paris Bay Paris. Ee, bu da çok iyi. Bu da V iki. Bunun numarası verilmemiş galiba. Yok, o da verilmiş.
on beş numaralı. Bu da çok güzel. Beğeniyorum. Evet, bunu da. Seni de seviyorum Zehra. Ee, o erkek sevenlerimiz var. Görüyoruz. Tabii sevip sevmediklerini bilemeyiz ama neyse artık. Soru sormuş sonuçta. Teşekkür ederiz Arda. Ee, Arda şöyle demiş. Bir taraf tutarsan kızları mı yoksa erkekleri mi seçerdin demiş. Arda, bu sorunun cevabı çok kesin. Kesinlikle erkekleri seçerdim. Çünkü biz kızlar gerçekten ve gerçekten çok çok benciliz. Bakın doğruya doğru. Belki bazılarımız aradan gerçekten iyi insanlardır. Tabii ki de bu lafım size değil arkadaşlarım. Kerem demiş. O bir sevenimiz daha çıkmış. Ee, önerdiğin kanal demiş. Arda'nın Dünyası'nı size öneriyorum. Linkini koyabilirsem aşağıya koyarım. Güzel yani. Arda'nın Dünyası yazında zaten çıkıyor böyle sarı saçlı bir çocuk. Benim sınıf arkadaşımdır kendisi ama gerçekten çok güzel videolar çeker ve çok komiktir. Ee, Feyza'dan gelmiş bir soruda. Video çekmeye kaç yaşında ve ne zaman başladın demiş. E, video çekmeye beş veya altı yaşında başladım. Ama kendi kendimeydi. Yani YouTube'a koymayı planlamıyordum. E, birkaç kere YouTube kanalları açtım, koydum ama maalesef ki videolarım pek, pek fazla beğenilmedi. Şimdi yeniden başladım ve bu sefer beğeneceğini düşünüyorum. Ee, Yağmur demiş. Ee, bir bir hı, bir dakika. Heh, bir tikim veya bir hobim var mı demiş Yağmur. Evet var arkadaşlar. Saçımın şu şekilde çıkmasına nefret ederim. Özellikle okula giderken nefret ediyorum öyle şeylerden. Şu anda çıksın önemli değil. Ee, ama okula giderken böyle çıldırmak üzere oluyorum bazen. Çok sinirleniyorum. Bir kişi de adını vermeden böyle E X R A diye biri, bilmiyorum ama yine de ona teşekkür ederim. En saçma bulduğun şarkı demiş. Arkadaşlar bu şarkı ee, nasıl diyeyim? Saçma da değil. Böyle bir tuhaf arkadaşlar. Şöyle biraz açıklayayım. Ben bunu e, zil sesim yaptım. Neden zil sesim yaptınız? Madem hani sevmiyorsun diyorsunuz. E, arkadaşlar en gıcık gittiğim şarkı bu olduğu için bunu yaptım ki sabah erkenden uyanabileyim diye. Ve biliyorsunuz ki ben sekizde kalkıyorum. Yani altıda kalkıyorum. sekizde kalkıyorum diyorum. Kursa sekizde gidiyorum. E, sabah saat altıda kalkıyorum ve altıda okulda ders başlıyor. Artık siz düşünün halimi. E, acaba aranızda bu kadar erken kalkan var mı? Lütfen yorumlara yazsın. Eee... Onun dışında şarkıyı da söyleyeyim size. Şöyle arkadaşlar. Bodu blibip bobo gip bozma da du da yap. İnan ne dil olduğunu bilmiyorum. Böyle böyle devam ediyor. Siz de bilmek istemezsiniz. Teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğene, beğenmediyseniz lütfen yine beğene basmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.